Herkese selam. İlk defa beni görenler için ben Ezgi. Hep söylüyorum artık saçımı boyamayacağım, boyamayı bırakacağım diye. Fakat birkaç ay geçtikten sonra bana yine bir şeyler oluyor, geliyor ve yine saçımı boyamak istiyorum. Aslında saçımı sarıya boyamak istiyorum fakat dedim ki Ezgi, pişman olacağın <laughs> şeyler yapma. O yüzden saçımı biraz koyultmaya karar verdim. Diyeceksiniz ki buna perhiz, buna lahana turşusu, sarı yapmak istiyorum diyorsun. Şimdi siyah yapacağım. Aslında siyah yapmayacağım, çok koyu bir kahve yapacağım. Diğer videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz ben saçımı geçici boyayla boyuyorum bayağıdır. Ondan öncesinde Loreal'in efsanevi Türk kahvesiyle boyuyordum. Numarasını hatırlamıyorum. Ve yine Loreal'le boyayacaktım. Fakat bir takipçim bana Loreal çok saçınızı dökmüyor mu sizin? Benim saçımı çok döküyor yazmış. Ben de dedim döküyor ama bütün boyalar dökmüyor mu? O da hayır, Loreal daha fazla döküyor dedi. O yüzden dedim ki o zaman saçımı Loreal'le boyamayacağım. Saçımı Syoss markasıyla boyayacağım. Daha önce hiç boyamadım, hiç kullanmadım. E, fakat Türkiye'de olduğunu bildiğim bir marka, araştırdım. Koyu kahve için iki tane seçeneği vardı. Bir üç on, bir de iki on. Ben iki onu aldım. E, bu tabii ki yine Fransızca ve Hollandaca yazıyor ama Bruinzwart. Doğru okudum mu Hollandalılar? Bruinzwart. Çok koyu kahve, siyaha yakın kahve. Bir de bunun üç onu vardı. E, o galiba o da koyu kahve diye geçiyordu. Onu alacaktım aslında. Fakat dedim ki boş ver, boya iyice koyuya olsun. Ama inşallah siyaha benzemez çünkü gerçekten saçımda siyah rengini hiç sevmiyorum. Bu defa iki kutu aldım. Normalde geçici boyalarda bir kutuyla boyuyorum. Fakat bu kalıcı olduğu için dedim ki hani iyice her yerine gelsin ki düzgün olsun rengi. Bu boyayı tercih etmemin özel bir sebebi yok. Sadece e, yani içinde amonyak olmaması. Buraya yazmışlar amonyak olmadığını belirtmeleri cazip geldi. Yine bütün yazıları Fransızca ve Hollandaca, hiçbir şey anlamayacağım. En azından Loreal'de ne yapacağımı ezberlemiştim. Şimdi bilmiyorum. Neyse bakalım. Syoss markası ile ilgili çok bir bilgim yok gerçekten. Siz bu boyayı daha önce kullandıysanız mutlaka bana yorum bırakın. Aslında bunu önceden sormam lazım. Kullandınız mı diye ki ona göre kullanayım diye. Ama hadi bakalım. Şuraya şey yapmış. Uzun saça iki kutu, kısa saça tek kutu. Ama kısa saça bak, uzun saça bak. Evet, şimdi kutuyu açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, içinden çıkanlar diğer her boyada olduğu gibi saç kremi, eldiven ve boyalar. Nerede gördüm hatırlamıyorum. Herhalde Instagram'da bir yerde gördüm. Çocuklar böyle boyaların kutularını açıp içindeki boyaları değiştiriyorlarmış. Böyle e, sarıya siyah falan koymalar. O yüzden bunu gördüğümden beri her zaman boyayı dökmeden önce numarasını kontrol edip öyle koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Tabii şimdi bu markayı ilk defa kullandığım için alerji testi yapmadım daha önce. Alerji testi yapma ya da ne yalan söyleyeyim üşeniyorum. Allah sonumu hayretsin. İnşallah başıma bela açmam. Şimdi bunu saçımda ne kadar bekleteceğimi çözmem lazım. Bunun kağıdı daha ucuz. Bu bayağı kağıt. L'Oreal'inki böyle parlak kağıttı.
Saçımın renk, boyadan önceki rengini de şöyle bir göstereyim. Zaten diğer videolarımda da görebiliyorsunuz. Bakın güneş geldiğinde şöyle kızıllıklı. Bu arada saçım bugün fönsüz ve her boya videosu. Bu ne ya? Toz her yer. Şu var ya, şu çok toz çıkarıyor. Böyle hafif bir kızıllık var. O zaman ben şimdi İngilizce talimatlara bakacağım ve sizi banyoya götürüyorum. Çünkü burada boyayamam. Evet, şimdi iğrenç boya tişörtümü giydim. Artık bu lekeler asla çıkmıyor. Ve sesim biraz yankı yapıyor biliyorum. Fakat saçımı ancak burada boyayabiliyorum. Burada bir tane kocaman küvet var. Bunu hiç kullanmıyoruz. Jacuzzi gibi. Evet, orada bir tane duşakabinimiz var. Fakat duşakabine koyduğum zaman biraz karanlık oluyor. Doğal ışık gelmediği için. <clears throat> Sesim gitti. O yüzden saçımı burada boyayacağım. Şimdi İngilizce kullanım talimatlarına baktım. Yarım saat bekletmem gerekiyormuş e, boyayı saçımda. Eğer diplerini boyuyor olsaydım yirmi dakika dibinde on dakika ucunda bekletecekmişim. Her boyadan önce yaptığım gibi önce saçımı tamamen tarayacağım. Çünkü saçınızı taradığınız zaman hem daha rahat boyayı sürüyorsunuz hem de saçınızda var olan ürün kalıntıları varsa gidiyor. Evet, şimdi saçımı taradım. Bir tane kıskaç toka aldım fakat bu tokaları bir türlü bulamıyorum. Çünkü Chucky köpeğim bunları alıyor ve ağzına diye taşıyıp evin bir yerlerine saklıyor. Sonra ben eve geldiğimde onları bulup bana hediye olarak getiriyor. Buranın ışığı çok kötü. Şimdi boyamı hazırlayacağım. Bu defa yanlış hazırlamayacağım ama. Bu arada saç kremi argan yağlıymış. Argan yağını seviyoruz. Bunları sıkarken tribe giriyorum. Hepsini dökmezsem boya tutmaz diye. Size de oluyor mu? Chucky gel, saçımı boyuyorum. Çok umurundaydı onun da ya. Karşıma ayna koydum göreyim diye. Ah, kolum yoruldu. Ben de sallanıyorum şişeyle. Ben e, ortadan başlıyorum genelde. Ayıra ayıra gidiyorum. Başlıyorum. Bu arada boyayı doğru uygulamadığımdan eminim eğer bir kuaför izliyorsa. Sorry. E ben zaten bunun dibine sürmeyecektim. Her yerine sürebilirim aslında. Evet, birinci kutumdan sesleri gelmeye başladı, bitiyor. Halime bak. <laughs> Saçım tamam. Şimdi bunu saçımda yarım saat bekleteceğim. Fakat hemen e, önce yüzümü ve buraları bir temizlemek istiyorum. Çünkü bunlar çıkmaz diye korkuyorum. Yarım saat sonra görüşürüz. Evet, saçımı yıkadım geldim. Saçım hala ıslak. Fakat e, güneş gitmeden gün ışığında göstermek istedim. O yüzden belli olsun diye.
Şöyle göstereyim rengini. Şu an saçım rengi tam belli olmuyor biliyorum, fakat size bu rengi pek çok farklı ışıkta göstereceğim videolara ekleyeceğim bu videoya. Yüzüm gözüm de şişmedi çok şükür. E, fakat şunu söyleyeceğim boya ile ilgili. İyi ki bu boyayla boyamışım. Çünkü gerçekten saçım çok az döküldü duşta. Daha önce saçımı hep Loreal'le boyuyordum ve saçım daha fazla dökülüyordu ve ben bunun normal olduğunu düşünüyordum. Fakat e, takipçim haklıymış. Ona buradan öpücük yolluyorum. Gerçekten Loreal sanırım diğer boyalardan daha fazla döküyor. Çünkü e, duşta yani normal yıkıyormuş gibi döküldü saçım. Ve de e, saçımı şampuanlamadım. Normalde boyadan sonra saçımı şampuanlamak ve şampuanlamamak arasında çok kalıyorum. Şampuanlamadığım zaman temizlenmemiş gibi geliyor. Fakat bu boyada e, saçımı yeteri kadar su tuttuktan sonra durulandığını hissettim, temizlendiğini hissettim ve şampuan yapmadım. Ayrıca bu boyanın e, kullandığım kremi argan yağlıydı. E, böyle bir poşetle onu kesiyor musunuz bu arada? Böyle şey gibi kapak, kapaklı değil Loreal gibi. Fakat e, çok daha iyi L'Oreal'in kreminden ve e, böyle göstermiştim zaten, poşette olduğu için sıkmak çok daha kolay oldu. Bütün ürünü kullanabiliyor oldum. E, saçımın yarısına bir tanesini, öteki yarısına ötekisini kullandım. Tek başına bir tanesi biraz az geldi bana. E, fakat yani şu an tabii düzgün kuruttuğum zaman daha iyi anlayacağım ama şu an bile çok mutluyum renginden. Biliyorsunuz ilk boyadığınız zaman her zaman daha koyu duruyor. Bir iki yıkama sonra açılıyor renk. Dolayısıyla yıkadıktan sonra daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum rengi. Ama şu an memnunum. Ben rengi beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi e, alışverişe gelecektim. Dedim ki bari buranın ışığını da görün. Çünkü biliyorsunuz yani e, süpermarketlerin ışığı, spot ışığı mı deniyor, ne deniyor? Çok kötü. Burada bir görün istedim. Gerçekten çok sevdim rengini. Ne düşünüyorsunuz? Bu da şey ışığında, ne ışığı denir buna? Ee, akşam ışığı mı denir buna?
Aha.
Oda ışığı. Oda ışığı, akşam ışığı bayağı kötü duruyor. Kötü, kötü dedi, yanlış dedim. Koyu. Koyu duruyor. Günaydın. Vallahi size güneş ışığında çekecektim fakat Hollanda malum güneş falan yok. Ya dışarıyı görseniz göstereceğim birazdan. Bu ofisin ışığı yani bunlar da floresan ışığı gibi ama sarı, beyaz değil. Burada bir şey var. Bura, burada göstereyim dedim rengini. Chucky size merhaba demek istiyormuş. Say hi. Hiç güzel olmazsın esmer olsan Chucky. Sen sarışın yakışıklısın. Baksana dışarıya şimdi ben nasıl çekeyim güneş ışığında size saçımı. <laughs> Bu da çirkin tuvalet ışığında.
Bu da yine çirkin bir asansör ışığı. Tabii ki yine güneş ışığını kaçırdım. Hava şöyle. Gerçi güneş de hiç yoktu bugün. Yani renk bence artık anlaşılıyordur diye düşünüyorum.